Oh. Süpersin. Haddeden geçmiş nezaket ya bal olmuş sana. Mey süzülmüş şişeden ruhsarı al olmuş sana.
Rıfat, bir şey olmuş sana.
Kimde var o yüz, o göz, ya o eller? Dokunurum usulca, içimi bir hoş eder.
Arçelik'ten A sınıfı klima. Aynı serinlik için diğer klimalardan çok daha az elektrik harcayan klima.
Haklıymışım. Aşk tek tek bir hadise. Arçelik demek, yenilik demek.
Seninle birlikte bir ömür demek.